Evet arkadaşlar, yepyeni videoyla hepiniz hoş geldiniz. Şu anda size BoxPvP sunucumu gezdireceğim. NPC gibi falan hareket edebilirim. Sebebi ise elimde telefon tutarak gezdireceğim. Yani sebep bu olacak. Yani rahatsız olursanız kusura bakmayın gerçekten ama ne yapalım artık. Yani işte ne diyeyim yani. Bir saniye, şu anda birkaç kod giriyorum. Bir saniye. Rütbeleri ayarlıyorum şu anda. BoxPvP sunucumuz bu arada yakında. Haberiniz olsun. Şimdiden yani söyleyeyim. Şimdi bura niye böyle? Neyse bir şey yok. Şimdi yavaştan gezdirmeye başlayalım. Bu ben proyum. Benim en sevdiğim arkadaşlarımdan biri. Bu da Mortier. Neyse çok boş yaptım. Şimdi Game Mode 3'e geçsem daha mantıklı anlatabilirim. Yine chat dolu tabii ki de, yani sunucunun sahibi olmak. Bazı yerleri gezdirmeyeceğim. Köylüler var normalde. Ama sonunda siliniyorlar. Sonra başka bir zaman geri geliyorlar. Yani burada normalde şey oluyor. Köylüler burada da burada da. İşte. Burada kasalar. Bazı kasalar bozuk yani maalesef ki. Kırdım yanlışlıkla. Bura hapis. Hileciler ve reklamcılar için. Bura güvenlik kasılma madeni. Bunlar da madenler. Ben şuraya bir portal yapmıştım. Silmişler. Sanırsam daha fazla gezecek bir yer yok. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Beni Meet çağırıyorlar. Sen videodayım. Bir saniye, bir adam akıllı yazamadı. 3 kez 4 kez falan spamladı. <laughs> Çok komik arkadaşlarım var benim. Bir saniye.
Şimdi herkes yanıma TP'liyor. Ben pro'yum aldık. MMRK. Neyse. Ve bir videonun sonuna daha geldik. Belki de bugün ya da herhangi rastgele bir günde şey bugün yani belki de bugün şey yayınlayabilirim. Tabii ki de vlog videosu <laughs> yayınlayabilirim. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de zilleri açın. Zil önemli zaten. Ve izleyin. Yani videoları yani <laughs> şu anda toplamda 1100 bin 1100 bin 1100 kişi, yani 1100 toplamda görüntüleme var. Neyse. Ve bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.